Oha, ona bak. Ben nasıl öyle olacağım ki? Hop. Abi pat diye kırılmıyor mu? Kırılacak. Gez. Ya bu ne oluyor ben? Bu ne? Müzik müzikmiş. E oto nerede? Ha, o sadece daha hızlı. Oğlum ben niye? Ben bile kıra kıra geçiriyorum. Pat. Pat pat pat. Pat pat pat. İşte zorlanırım bunda. 300 kırılıyor. 180. 750 geldi. O ne tavşan kulak bebeği şey abı almış. Biraz alasın. O kıramıyor. Ya ben 5 kere tıkladım ya. Ya 5 kere tıkladım. Şöyle bak, bunu sonsuz kere tıklayacağım. 603 0 0 0 0 C C ile cala cula cabu Lady James öyle. Aldım kupayı. Alamadım. İlerleyince mi alacağım? Aldım. Heh. Aa, oraya mı tıklayacağım?
Bence oraya tıklayacak. Evet. Nefret Ukrodomon geldi. Yani Command geldi. Command geldi. Get geldi bir tane. Legendary falan geldi. Legendary falan. Birleştireceğim bunları. Birleştireyim mi? Çaktır yok mu birleştir yani? Ha, bunlar daha zor oluyor. Öbürü 160 istiyordu bunlardan. Yeni yeni kazanıyorum. Ne? Nazlı ama şimdi ekti aratmıyor. La Tüt. Her şeyi yıkacağım. Onlar gibi ezik değilim. Proyum pro. Ama tam pro değilim. Şeyim. Ben iyi oynuyorum. Onlar daha noob. Ben nöbekim. Ben nöbekim. Onlar noob. Ben nöbekim nöbek. Ama niye böyle böyle çok zor ya. Bari şuraya iki kupa koysaydınız. Bedava alayım giderdik ya.
Diresoy, Diresoy yazıyor diye biliyorum ben. Kaç dakika varmış? 5000 dakika. Öyle bir şey mi olur? Jitele, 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 jitele. O bir bok kıramıyor gerçekten. Bir bok kıramıyorlar ya. Abi bir şey 25'te niye zorlanıyorsunuz siz? Continue. Bak 521K. 2 dakika hepsini kırıyor ya. Abone olmayı unutmayın.